Arkadaşlar aracı durdurun.
Emredersiniz abi. Işıkları da yak, arkayı tam görelim.
Ehliyet, ruhsat.
Abi yanında yok da kimlik vereyim istersen.
Kimlikleri alabilir miyiz kimlikleri? Nereye yolculuk?
Yolculuk şey. Kalisa 5
Beşköy. Alabilir miyim? Ehliyet?
Evet. Ehliyet yanında yok.
Kardeşim nasıl araba sürüyorsun, ehliyet yanında yok?
Ne demek yok? Yani ehliyet nasıl yok?
Abi köyde ya.
Ehliyetin var mı senin, emin misin?
Hastam var ya, acilen çıktık ya.
Kim bu?
Annem. Annem rahatsız.
Neyi var?
Teyzenin
Neyse. Amirim.
amirim şeyi yok.
Arkadaşın neyi yok?
Kimliği yok.
Ehliyeti ve kimliği yokmuş. Ruhsat var.
Ruhsatı alın.
Buyurun ruhsat.
Ruhsata bir bakın.
Mehmet Şimşek sizin neyiniz oluyor?
Amca mı?
Amca arkadaşa bir alkol ruhsatı.
Tabii.
Arkadaşa bir alkol.
Üfler misiniz?
Evet beyefendi, alkollü çıktınız.
Abi kullanmıyorum ya efendim.
Yani alkollü bir şekilde nasıl araba sürüyorsunuz? Sizi dışarıya alalım. Buyurun buyurun.
Lütfen.
Acilen vardı benim ya.
Buyurun buyurun.
Arkadaki beyefendi kim?
Kaputu alın hemen.
Suriye mi? Sen insan kaçakçısı mısın?
Abi ne?
Çık! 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 Çık!
Ters aç ayakları.
Amirim. Teyzeciğim. Teyze.
Hanımefendi sakin olun hanımefendi.
Teyze bir dur.
Prosedürleri uyguluyoruz.
Kim? Arabadaki kim?
Arkadaşım sen Suriyeli olan.
Hanımefendi lütfen araca. Hanımefendi lütfen araca lütfen.
Alalım, alalım. Arkadaşı da alalım. Suriyeli arkadaşı da alalım.
Suriyeli arkadaşı da alalım. Kelepçeyi alın, kelepçeyi alın.
Arkadaşı alalım.
Kelepçe al.
Teyzeciğim, teyzeyi alabilir miyiz?
Teyze.
Teyzeyi alabilir miyiz?
Hanımefendi lütfen araca. Hanımefendi.
Hanımefendi lütfen. Teyze. Teyze. Teyze dur, gözünü seveyim dur.
Hanımefendi lütfen.
Kardeşim sen de dur.
Alıyoruz arkadaşı emniyete.
Lütfen. Tövbe estağfurullah, bunlar nasıl insanlar ya?
Emniyete alıyoruz. Beyefendi sizi de alalım.
Lütfen araca hanımefendi. Hanımefendi araca girin hanımefendi.
Teyzeyi alın, teyze dur. Teyze. Teyze.
Sakinleş.
Tamam, çocuğuna bir şey yapmayacağız teyze.
Sakinleş. Bayılıyor. Bayılıyor.
Teyze dur teyze.
Bayıldı.
Teyze.
Sen bayıldın dur öyle.
Ambulans çağırın abi. 112. 112'yi arayalım.
Ambulans 112'yi arayalım.
Ambulans çağırın.
Bu arkadaşı alalım, emniyete götürelim.
Bunu alın, bunu alın.
Suriyeli arkadaşı salabiliriz.
Dur arkadaşlar.
Bir suni teneffüs yapalım teyzeyi.
Komiserim ne diyorsunuz?
Salmayacağız, buna da işlem uygulayacağız biraz.
İşlem mi? Beyefendiyi ters kelepçe vurabilir miyiz?
Ters kelepçe alın beyefendi.
Zaten ters kelepçede şu an.
Teyze!
Tamam.
Teyze iyi misin?
Evet, ambulans yolda mı?
Teyze!
Ambulans yolda, ambulans geliyor.
Teyze! Teyze iyi misin?